Babam, sen vefat ettin ama bu topraklar yine hep aynı. Sadece kendi yolumuzdan yürüyeceğiz. Sadece kendi hedefime bakacağım. Bu kez hep kendi hayallerime bakacağım. Bu kez İnegöl'ün surlarına dayanmak için burada bekleyeceğim. Bu kez hedefim İnegöl'dür. İnegöl'ü fethetmek için buradayım. Ve İnegöl'ü fethedeceğim de.
Osman benim kaleme saldırmaya gelecekmiş. Benim kalemi kuşatmaya gelecekmiş. İnegöl. Gelsin de ben onun mezarının içine sokayım. Ben Aya Nikola yeniden güçlü ve büyük Roma yaratacağım.
Babam, babam seninle İnegöl'ü fethedip İnegöl'ü kuşatmayı ne kadar çok istedim. Ama bu saatten sonra benim yanımda bir tek Allah. İnegöl'ü fethedeceğim. Bir devlet kuracağım. Allah'ım sen benim önümü aç. Benim daha nice fetihler yapmamı nasip. Bana yardım et Allah. Benim başka çarem yok. Bana yardım et ya. Şimdi İnegöl'e gideceğim ya. Allah'ım bana yardım et. Ya hele. Oo. Nikola! Nikola! Neredesin Nikola? Hadi ya! Nikola çık karşıma! Osman İnegöl'ü fethetmeye çalışacak. Açın kapıyı. Nayman, Nikola yine bana tuzak kurmaya çalışırsınız ha. Gayrı İnegöl benim. Buraya size şartlarımı sunmaya geldim.
Yürü git o zaman Osman Bey. Nasıl plan ediyorsan sen de, nasıl kuşatma yapacaksan yap. Benim kalemin surlarına gel. Ben de seni mezarın altına sokacağım. Osman, yine başladın erkeklenmelere. Uzun zamandır görüşmüyorduk.
Nayman.
Gayrı şartlarımı sunuyorum. Nikola, ya İnegöl'ü ahalin rahatçana, güzelcene, mutlu mutlu giderken herkes sağ bir şekilde çıkacak. Ya İnegöl'ü bana teslim edersin ya da her taraf kan gölüne dönüp ben de bu İnegöl'ün surlarına dayanırım. Osman, Osman, benim için kimseye şart yok. Kendi gücünle gel al. Tamamdır o vakit. Yarın sabahın ilk ışıklarında kapının önünde olacağım. Görüşeceğiz Nikola. Görüşeceğiz.
Osman, Osman. Yine kendini bir şey zannetmeye başladın ama yarın ne olacak, kim ölüp kim kalacak o vakit göreceksin.
Aynen öyle Nayman. Aynen. Osman, demek İnegöl'ü kuşatmak için hazırlanıyorsun ha? Demek yine ayarların kaçar Osman ha? Ben Alparslan'dan kalma Selçuklu Bizans'ın da Osmanlı'nın da arasının bozulmasına izin vermeyeceğim. Ben Sultan Mesud. Kur'an-ı Kerim'i okuyan bir adam ne mutlu. Kur'an'la müjdelenen bir adam ne mutlu. Kur'an'ı her okuyan adamın önü açık olur. Allah'ım benim yarın İnegöl Kalesi'ni almam nasip et. Bana yardım eyle ya Rabbi. Alplar, bugün İnegöl'ü almak için buradayız. Bugün ya İnegöl'ü alacağız ya da burada yok olacağız. Ben buraya İnegöl'ü almak için geldim. Allah bizim yardımcımız olsun. Allah sen bizlere yardım eyle ya Rabbi. Turan, hele çıkasın bak Alp. Alplar, bu top bugün patladığı zaman ayrı fetihler başlamış olacak. Allah'ım sen bizlere yardım eyle. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah.
Hey maşallah be. Nasıl da surları yıktı. Hey maşallah. Haydi naplar. Saldırın.